Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle ayıcık ayıcık almaya çalışacağız.
Bugün sizlerle birlikte.
Hiç alamıyorum.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar ne olur bize e, artık herkes ayıcık almaya çalışıyoruz ama
Aa ya şunun ayıcığı var ama şimdi e, çok uzatmadan videoya geçelim. Ne olur ayıcığınız varsa şu petlerimi verebilirim.
bize de paylaşabilir misiniz?
Bakın arkadaşlar, bunu bu çok zor aldım. Şu Joker'i de onlara ayıcık verebilir misiniz? Birincisi bebek de olur, binek de olur, fark etmiyor ben.
Fark etmiyor bunlar.
Bakın iki bin on dokuz petleri var. Bakın isterseniz alın. Akıllı köpek. Zor aldım onu. Joker aldım onu.
Evet arkadaşlar.
Ay, onu Joker aldım.
Arkadaşlar bizim almamız çok zor oluyor.
Evet. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Reklam çıktı. Benim suçum. Lütfen çok özür dilerim. Lütfen lütfen. Gitmeyin videodan. Gitmeyin videodan. Aa, olmadı.
Arkadaşlar e, şimdi sizi üzdüysek özür dileriz.
Evet, petlerim çalındı de, e, diyebilirim. Ya bak şu Watchful ayı neden bu kadar büyük? Onu bilmiyorum.
Yani
Bilenler yorumlara yazsın ya. Sürekli telefonum düşüyor. Ay bugün doğum günüm diye kandırıyorlar arkadaşlar. Sakın kanmayın.
sakın arkadaşlar inanmayın.
Benim do benim doğum günüm on dokuz Mayıs. Bu, ya bak diyor işte bak. İyi, sahte değil arkadaşlar, sahte değil. Sa a, <laughs>
Zlaşsa yazdı.
sa sahte.
Sahte. Arkadaşlar ya sahte dediği yerine zlaza yazdı.
O oha yeti. Lan sen deli misin ya? Joker'i bile vermem. Direkt çöküyorum. Ben ayıcık istiyorum. Ayıcık, ayıcık. Bak bu da kesin çalarak almıştı.
Arkadaşlar e,
Petlerim.
petlerimiz gerçekten e, iki tane efsanemiz var.
Hay. Çok iyi var. Ev hayvanı.
Başka yaygın, nadir var. Başka bir şey yok.
Aha biri istedi. Oo, on dördüncü seviyeymiş ana. Gelişi.
Sen biz kaç Oo!
İnsanlar çok gelişiyor artık. Aa, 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 şaka herhalde. Ay biz de şimdi gerçeğiz. <gasps> Ama e, e, şey yok ama olsun. Ha. Ya arkadaşlar bak Joker verirdim ben sana. Ya takas edelim mi? Arkadaşlar yalanımız ortaya çıkıyor. Üzülüyorum. Ama onu bu ben ayıcık istiyorum. Numaram. Numaramı bakabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa ben yanlışı mı gördüm? Ah. O Maya. İşte kandırıcı. Aa, arkadaşlar lütfen. Sırlar ayıcı kendisinde olan sonra diyor. Söz mü? Ha, söz mü diyor? Ha, bu ayıcık istiyor. Hii, ana bu kocaman ama arkadaşlar ayıcık istiyorum. Sen su iç kedi. Ay ben neden büyütüyorum bunları deli gibi?
Bak kedi ne yapıyor? Teyze sinirlenme. Ya ben de ayıcık istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Petlerim zaten kötü. Yeni başladım biliyorum. Çok kötüyüm. Ay arkadaşlar sen de oyuna giresin.
Ama giremiyorum.
Aa, bu Maya diyor. Gizli kaldı Maya koymuş ismini. Aa, pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar e, tabletim bozuldu da o yüzden çekemiyoruz.
Aa Sultan. Aa, bu Maya'ya hiç benzemiyor.
<clears throat>
Ya keşke Cracker ördek olsa.
O arkadaşlar tabii.
Ya bu ne onu da almayacağım artık. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu evet dedi bize. Sanırım bize bir şey verecek. Ona bunu <laughs> verelim. Bunu verelim. Bir tane de ay gökkuşağı sultan papağanı vermek zorundayım. Okey diyoruz. Ya ne onu? Ya üf tamam tamam ya. Ya üf çık çık. Lütfen yardım edin. Bakın ben fakirim. Arkadaşlar Aysima neden konuşmuyorsun? Aysima da şu an video düzenliyor. Düzenleyici. Düzenleyici video kanalını göster. Ha, şu an video çekiyor doğru.
Arkadaşlar e, ben de e,
Bez. Lan yardım etsenize, beni görüyorsunuz.
size bol bol e, şey çekmeye başlayacağım. Video çekmeye başlayacağım.
Bu kandırıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Kandırıyorlar. Ah, ah parlak uyku ayıcı. Hemen takas edelim. Arkadaşlar ne yapacağız? Aa, arkadaşlar artık dönüşüm vakti. Kimse bizi umruna almıyor. Ve taktikleri yorumda yazın, yoksa ben öleceğim, çıldıracağım. Bak bizi görüyorlar. Hiçbir şey vermiyorlar ya. Gıcık oldum ha. Ay balçıklı köpeği de hava atıyor. Ya lütfen. Lütfen. Bak bu takasta <gasps> çıldıracağım arkadaşlar, lütfen. Taktikleri yorumlara yazın. Bakın ağlıyorum ağlıyorum.
Arkadaşlar attım. Şimdi
Aa doğru, ben emoji atmıyorum ya.
size isterseniz Beren'i de göstereyim. Arkadaşlar gösteriyorum.
Şu bebek emojisi var ya, bizim içimizden geçti. Ay yanlışlıkla ele, el işareti attım. Bravo.
Birisi bizimle istiyor ama arkadaşlar ne olur istemeniz için güzel bir şey vermeliyiz.
Ba balçıklı köpek mi?
Balçıklı köpek mi?
Tövbe estağfurullah. Tamam da şimdi ben çıldıracağım arkadaşlar. Ha, ben ne istiyorum ya? Ayıcık, ayıcık, ayıcık. Ay ayıcık, ayıcık.
Umut ayıcı ne olur arkadaşlar uyku ayıcı fark etmez verin.
Ya Pardon arkadaşlar, normal bir ses geldi, bir şey değil. <laughs> Aa, biri takas ediyor. Umarım bize hediye verirsin.
Arkadaşlar umarım bize e, mutlu edersiniz. E, kanalımıza böyle abone, like like böyle doldurmanızı istiyoruz.
Ha bu arada arkadaşlar aa, uyku geliyor. Ben ne vereyim? Sana ay domuz diyorum.
Güzel bir efsanevi efsane.
Domuz. Ha bu, ha bu arada çekiliş çekilişlerin ismini koyayım.
Kapatsana. Kapatıcı.
Arkadaşlar çekilişler çok güzeldi. Ee, şartlar kanala abone olmak. Bunu short videosu olarak da paylaşacağım.
Arkadaşlar yine yine kanalımı göstereyim isterseniz.
Aysima bak. Ay, ya dur dur gösterme. Hani şimdi göster şimdi. Arkadaşlar göster göster. Göster göster. Yani Musa Kaya diyor arkadaşlar. O kadar. Yeni açtığı için böyle çek. Çek çek çek.
Arkadaşlar alttaki yazısı görünmesi gerekiyor.
Çek geri zekalı. Bak elini ısırma.
Oldu mu?
Elini ısırma.
Arkadaşlar e,
Arkadaşlar çekiliş olarak evet, spordan kaldırayım onu. Aa dört elmas daha var. Elmaslarımı harcama. Arkadaşlar çekilişlerden birincisi. Ayıcık verirsem bunu veririm ama o çekiliş değil. Arkadaşlar bu o zaman çekiliş. Evet arkadaşlar çekiliş. Bir kişi kazanacak. Onu da şartla seçmeyeceğim. Ben kendimi seçeceğim. Evet şartlar abone olmak, like atmak ve ve şey yapmak lazım. Kanala abone olmak, like atmak, bağlantıyı kopyalamak, beni yoğundan takip etmek. Bakın arkadaşlar.
arkadaşlar e, bizim de kanalımıza girip iyice inceleyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Ya birisi takas.
Neyse arkadaşlar. Şimdi takas istiyorlar.
Aa, bu bana birisi denk gelmişti.
Ha, o, o, hayran çıktı. Aha hayran. Video oyunu. Video oyunu.
Video oyunu.
<laughs> Aa, fanım çıktı.
<gasps> Kanalıma abone olmuş.
Aa, sana kıyamam. Sana bir hediye verdim.
Kanalıma abone olmuş.
Ya kıyamam. Aa, lan gerizekalı neden çıktın?
Ne?
Ben sana hediye verecektim.
Demek ki eli değdi. Bilmiyoruz ki. Hayran bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar hayranım.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Neyse ki bir fenomenimiz var.
Sana. Ya ben kıza hediye vereceğim. Arkadaşlar inşallah bu videoyu izler.
Pardon, ona gelecek.
Arkadaşlar bakın.
Sana bir hediyem var lan, gelsene, sana bir hediyem var.
Bu hesabın kanalın adını göstereyim.
Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Lan baksana, sana bir hediyem var. Lan baksana, sana bir hediyem var.
Bu short videosu arkadaşlar.
Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var.
Değil ama.
Bak gir. Sadık dostluk sözü.
Arkadaşlar bu video doğru.
Ay Sima, çok mutluyum ya.
Bu video doğru. Göstereyim mi?
Gözlerim yaşarken.
Bak bir göstereyim mi?
Takas edelim. Sana çek, çek elini. Şu an çok mutluyum. Çek elini.
Mutlusun evet biliyorum.
Sana bir hediyem. <gasps> Ay Sima fanım çıktı. Ya. Ona mavi kirpi vereceğim. Arkadaşlar. Yaygın, yaygın.
Bakın arkadaşlar bu efsanevi.
Ya kıyamam arkadaşlar. Eğer kanalıma aboneyseniz size böyle hediyeler verebilirim.
<gasps>
Aysima ne bakıyorsun ya? Lan takipçim geri zekalı.
Evet evet.
Umarım kandırmamışsındır beni.
Evet.
Ya takipçim. Ay, beğendin mi? Çekiliş arkadaşlar. Bakın böyle geliyorlar. Arkadaşlar geliyorlar. Ee, bana hediye mi istiyorsun? Ee, ya arkadaşlar. Evet. Artık kendi gerçek ya hayranım çıktı. Gözlerim yaşarıyor. Apak bende var. Aa, ya yalan söylüyor ya.
Ne diyor?
Yalan söylüyor. Çıkın benim de diyor. Sen benim fanım değilsin. Anladın mı?
Ne yazmış sana?
Biri fanım çıkınca herkes çıkıyor ya. Evet. Takipçim çıktı.
Arkadaşlar bakın yalan söylemeyin. Kötü bir şeydir bu.
Takipçimle tabii ki arkadaş edinirim. Ne diyorsunuz siz? Hemen kendime döneyim. Seni ekleyebilir miyim kankam? Evet arkadaşlar, ben şimdi çekiliş videosu çekmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.